Günaydın Türkiye. <laughs> Saçıma bak. Bugün 23 Nisan. Günlerden Cuma. 5 gün 5 vlog serimizin son günündeyiz. Çok acıktım. Bu arada annem işe gitti. Normalde sokağa çıkma yasağı var ama annemler çalışıyor. Babam da aşı olmaya gitti ve o da şantiyeye de uğrayacak. Ben de bulaşık makinesi boşaltıyorum şu an. Hadi annemizi arayalım dostlarım. Bir de bugünün videosunu editlemem gerekiyor.
Efendim anneciğim.
Anneciğim müsait misin?
Evet.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Çalışıyorum, ne yapayım?
İyi, sesini duymak için aradım.
Niye, şimdi mi kalktın?
Evet, yeni kalktım. Babam gitti. Bulaşık makinesini boşaltıyorum.
Niye? Ne olur topla evi ya. Halamların evi gibi çiçek gibi ol yap ne olur.
Tamam.
Genç kız evi yap.
Tamam annem.
Canım sepet seni.
Hadi öptüm.
Bir de çıkıp alışveriş yap, evdeki eksikleri yumurta, şey, sırt çantası al.
Ya anne.
Peki. Hadi öptüm, bay bay canım.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Elimizi verdik, kolumuzu kaptırdık. Avokado tost yapacaktım. Ama sonra fark ettim ki bir adet yumurta var. Ve güzel ekmek yok falan. O yüzden normal tost yapıyorum. Kahve yapalım. Bazen böyle nasıl kahve yaptığımı falan soruyorsunuz. Filtre kahve makinesinde nasıl yapıldığını vesaire. Filtre kahve makinesinde yapılışı çok basit bu arada. Ama ben onun dışında V60 ile yani V60'la nasıl yapıldığını da şu videoda anlatmıştım. Ama umarım o videoda doğru anlatmışımdır. Yani hatırlamıyorum, eski bir video çünkü. Aynen. Bugün tamamen evde olduğum bir gün. Çünkü biliyorsunuz ki 23 Nisan'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yine hafta sonu uygulanan sokağa çıkma yasağının aynısı. O yüzden evdeyim, yapacak bir şey yok, kahvem bu. Fransa'ya da götürüyorum bundan. Bu filtre kahve makinesinde bayağı sarıyor bu kahve. Onun dışında keyif kahvesi olarak tabii ki story içiyorum. Story'e gel. Budur. Lavaşı iki tane şey yapıyorum. Tost. Dürüm tost. Ne oldu aşkım? Ne oldu? Ne istiyorsun? Anlamıyorum ki, maman da var. Bir yandan kahvem, bir yandan şeyim derken dizimi ayarlıyorum. Friends izleyeceğim. Let's go. Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun burada? Benim odamı mı buldun yatacak yer bir tek? Bir tek benim odam mı vardı? Pepe. Seni gerçekten çok seviyorum. Seni gerçekten çok seviyorum. Duydun mu beni? Çok seviyorum.
Oo arkadaşlar delireceğim. Ben en çok bu çocuktan ayrılacağım için üzülüyorum biliyor musunuz? Yoksa Fransa'yı çok özledim. Ama bu bebekten ayrılmak, bu bebeği bırakmak çok zor. Bu bebek. Neyse 23 Nisan postu paylaşalım. İnsanların internete hani şey yaptığını eminim. Google Atatürk Enter fotoğraf paylaş yaptığından eminim. O yüzden gerçekten öyle bir fotoğraf paylaşmak istemiyorum. Ama benim odamın manzarasını göstereceğim. Bakın abi. İnanılmaz değil mi? Tam okul var. Orası bir okul. Ve yani çok hoşuma gidiyor. Şımarma ya. Seviyorum işte seni de. Seviyor. Beni tek bıraktılar evde.
Niye gelmedi buraya o zaman?
Yok şeyden babam gelecek çünkü birazdan.
Aha.
O yüzden.
Nereydin? Baban çocuk muydu?
Sen de doğru.
Yarın gelirsin.
Evet yarın geliriz. Ben belki kalırım sizde.
Ha, kal.
Öyle.
Ne yapacağım bugün?
Bugün evdeyim.
Hemen sağlayalım.
Geldi mi dadalıkları?
<laughs> Evet. Temassız yok. <clears throat> Oluyor hala ya o hani. Bir iki gün ağrılarını alması normal diyor. Öyle. Bu arada bugün 23 Nisan ya.
Hı.
Çok hoşuma gitti. Kurye yani yemek sepeti bana bir hediye yolluyor. Seçiyorsun ya Küçük Prens ya Nutuk. Ben de Nutuk'u seçtim. Bir de Türk bayrağı yollamışlar. Bayağı
Aa, o Türk bayrağını getir bize kızım ya. Bizde Türk bayrağı yok.
Küçük Türk bayrağı değil mi?
Küçük mü?
Elde sallamalıklardan gülgün. <laughs>
Ha. Nutuk'un kalın kitabını mı göndermişler?
Evet bayağı kalın Can Yayınları'nın Nutuk kitabı. Bende yoktu, iyi oldu, okumak istiyordum çünkü. Evde var da. Da bayağı keyiflendim. Gerçekten bildiğiniz büyük Can Yayınları'nın kalın Nutuk kitabı. Ve ben istiyordum Nutuk'u hep okumak ama okumamıştım. Sebebi yok. Ay saçım çok komik bu videoda. Ben çok komiyim bu videoda. Her neyse. Bir de abur cubur aldım. Bir sürü jelibon aldım. Gofret aldım. Yani bisküvi aldım. Kurabiye falan. Marshmallow da var. Upsi. Yeah. Dostlar oyun oynadım ya. Şimdi de Ufku'mu arayacağım Discord'dan. Şeyle alakalı bir problem var. Rhino mu kullansam, Lumion mu bilmem ne. Selam Daniel. Ay çok komik saçım başım baba ya. Benim.
Çocuklar var. Flüt çalmayı öğrenen çocuklarımız vardı. Şimdi maşallah at çalan at hırsızları var. Sermet Erkin'in şapkadan çıkarttığı tavşan.
Babamdan bir sweatshirt çalmaya geldim. Bayağı seviyorum. Böyle de güzel oldu. Sarı gri uyumu tatlıymış. Hoşuma gitti.
I'm the boy in your other phone, lighting up inside your drive at home, all alone. Pushing 40 in the friend zone. We talk and then you walk away every day. Oh, you don't think twice about me. And maybe you're right to tell me bye.